Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Canan. Bugün sizlerle bir kargo açılış videosu paylaşacağım. Uzun zamandır kanala bu şekilde video yüklemiyordum. O yüzden biraz heyecanlıyım. Ayrıca bu videoda herhangi bir reklam, işbirliği yok. Hepsini kendi paramla aldım. Amazon uygulaması üzerinden aldım. Dediğim gibi reklam değil, hızlı, kargonun hızlı geldiğini duyduğum için aldım. Gerçekten de hızlı geldiğini söyleyebilirim. Umarım hasarlı gelmemiştir. Şimdi beraber açıp bakacağız hasarlı mı değil mi diye beraber. Zamandır kitap alışverişi yapmadım. Yani yazın başından beri kitap alışverişi yapmadığımı söyleyebilirim. Bu aralar çok güzel kitaplar çıktı, görmüşsünüzdür. Bu kitapları da almadan edemedim. Merak ettiğim kitaplar var. Önüme koyayım ve sırayla başlayalım. Bakalım. Evet, birinci kitabımız Radley Ailesi. Bu Gece Yarısı Kütüphanesi'nin yazarının birçok kitabını okudum. İnsanlar, işte Zaman Durdurmanın Yolları, Gece Yarısı Kütüphanesi gibi gibi. Bakalım bu da yeni kitabıymış. Bunu okumayı çok istiyorum. Herhalde ilk bunu okuyacağım diye düşünüyorum. Şu an hepsini ilk bunu okuyacağım diyebilirim. Bakalım ilk hangisine başlayacağız. Konusu ilgimi çekti. Açıkçası çok fazla da böyle derinlemesine incelemedim. Zaten yeni bir kitap olduğu için çok fazla yorumu da yok. Bakacağız bakalım nasıl. Beraber okuyup beraber değerlendiririz. İkinci kitabımız kalın bir kitap. O da tabii ki de Katabasis. Kanalımı takip edenler biliyor. Sarı Yüz kitabını okuyup çok fazla beğenmemiştim. Ama buna tekrar bir şans vermek istedim. Çünkü bu birazcık daha fantastik gelişen bir kitap. O yüzden bakalım, bir merak ediyorum. Bu kadar kalın olması gözümü korkutmalı mı bilmiyorum. Bu arada içinden şöyle bir kitap ayracı çıktı. Şurası şu şekilde. Arkası da şu şekilde. Güzel bir kitap ayracı çıktı. Çok merak ediyorum. Önce bunu mu okusam acaba? Hangisini okusam bilemedim. Şimdi bir diğer kitabımız Kayıp Ruhlar için Çay Saati. Bu yazarın ilk kez bu kitabını okuyacağım. Yani yazardan okuduğum ilk kitap bu olacak. Fransızcadan çevrilmiş. Bu da fantastik bir kitap. Ve bu aralar fantastik kitap okuma ihtiyacım var. O yüzden buna yönelik bir alışveriş oldu. Bakalım. Heyecanla bekliyorum. Ama ilk bunu okumayacağım. Yok, ilk bunu okumayacağım. İlk diğerlerinden daha çok merak ettiklerim var. Onlardan birini okuyacağım. Livaneli'nin Bekle Beni son kitabı. Bunun hiçbir şeyini bilmiyorum. Yani ne arkasını okudum ne herhangi bir yorum okudum. Baktım Livaneli yeni kitap çıkarmış. Hemen dedim alalım. Yani ne kadar kötü olabilir? Hiç kötü olacağını düşünmüyorum. Çok meraklıyım. Çok heyecanlıyım. Merakla okuyacağım. Bunun içinde de herhangi bir kitap ayracı vesaire yok. Bunda var mıydı? Bunda da yok. Ve son kitabımız Şimdi herkes okudu, ben okumasam mıydım? Hizmetçi kitabı, Hizmetçi serisi. Sanırım serinin adı da Hizmetçi. Aynen, Hizmetçi serisinin birinci kitabı. Açıkçası set olarak almak istemedim çünkü emin değilim. Şimdi çok popüler olan kitapları okuyunca bazen hoşlanmayabiliyorum. Bazen bu popülerlik işte sarı yüzde olduğu gibi benim için biraz şişirme gibi gelebiliyor. Tabii bu benim düşüncem. Herkesin düşüncesi farklıdır. Yine öyle mi acaba diye birinci kitabını aldım. Eğer hoşuma giderse ikinci kitabını, üçüncü kitabı var sanırım. Bir de başka bir kitabı daha var. Öğretmenli olan. Onu da merak ettim. Onu da alırım. Bunun içinde ayracı var bu arada. Şimdi ilk bunu mu okusam? İlk hangisini okusam? Birbirinden güzel. 5 tane, 2, 4, 5. 5 tane kitap aldım. Bunlardan hangisiyle başlasam bilemiyorum ama sanırım bununla başlayacağım gibi görünüyor. Siz ne diyorsunuz? Sizce hangisiyle başlamalıyım? Bakalım. Umarım bu ev haliyle ve hızlıca çektiğim videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar istiyorsanız devam edebiliriz, çekebiliriz. Çünkü önümüzde birkaç kitap alışverişi daha yapacağım. Bunları okudukça da yorumlamak istiyorum. Eğer siz de izlemek isterseniz, hoşunuza giderse yorum olarak bırakırsanız bu beni birazcık daha motive edebilir. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.